en çok söyle de yapmaya devam edeyim Eee yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belli kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyuma huyu soruyorsun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Eee yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şöret mi Söyle de yapmaya devam edeyim çok düşmanım çok olur gelsinler hepsini helak edeyim <laughs> Hangi huyma mu oluyorsun en çok şöyle de yapmaya devam edeyim ha. İsyanlardayız Ali Sezai Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik gayet de kibar çocuklarmış Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hep